Düşünüyorum. Onun için buradayız. Ama ben yarın değil, ben en az üç dönem buradayım yani. Öyle yok. Bir dönem yok. En az üç dönem buradayız. Biz burada olduğumuz süre içerisinde hiç evvelallah hiçbir şey olmaz. Evet. Buyurun. Sırayla sonra size veriyoruz.
Veli Akpınar, Balaban Mahallesi'nde ikamet ediyorum. İsmim Veli Akpınar. Balaban Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Başkanım hoş geldiniz heyetinizle beraber. Şimdi ben soru soracağım elbette ama kısa bir yanlış anlaşılma var. Onun düzeltilsin, düzeltilmesini istiyorum. Biliyorsunuz başkanım, bu U S mühendisliğin hazırladığı raporu siz hani işin ehli olan teknik ekibinize inceletip orada ne yapılmak istendiği noktasında kanaat getirdiniz, getirdiniz mi? Bunu şunun için söylüyorum başkanım. Şimdi akla kapı açmak lazım. Şimdi klinker öğütme fabrikası olarak bu yapılacak olan inşaat faaliyeti böyle gösteriliyor. Klinker ne demek? Başkanım, ben bir vatandaş olarak, emekli bir asker olarak söylüyorum. iki yüz doksan altı sayfalık bu raporu defalarca okudum, anlamaya çalıştım. Ama anlamakta çok zorlandım. Çok teknik çünkü. Sonunda ne yaptım? Teknoloji diye bir imkan var. Bu raporu yapay zekaya yükledim. Dedim ki yapay zeka bana bu projeyle ne yapılmak isteniyor? Bana özet olarak tek tek bilgi verdi. Şimdi klinker öğütme. Klinker ne? Kireç taşı. Yani çimentonun ana maddesi. Bu madde başkanım buraya mıcır halinde gelecek. Yani ocaktan taşlar öğütülerek değil de mıcır halinde gelecek. Peki mıcır halinde gelecek olan bu kireç taşı, demir e, şeyi, e, demir özü madde, kil ve diğer kimyasallarla birlikte, bakın projeden söylüyorum başkanım, bin dört yüz elli santigrat derece fırınlarda bu öğütülecek, çimento haline getirilecek. Burası bir paketleme değil. Şimdi biz adını yanlış anlıyoruz. Klinker. Klinker dediğin zaman klinkeri böyle çimento fabrikası gibi değil. Burası kalker dediğimiz kireç taşıyla diğer maddeler birleştirilerek burada öğütülüp resmen burada bir çimento fabrikası kurulacak. Bakın rapordan söylüyorum. Günlük çimento üretimi yüz on dört ton.
Yıllık çimento üretimi dokuz yüz doksan bin ton, yani bir milyon ton. Bakın şimdi bu nasıl üretilecek? Bu fırınlardan bahsediliyor kendi içinde. Başkanım burada doğru ÇED raporunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın İl Müdürlüğü'ndeki temsilciler tarafından gerekli değildir raporu verilmiş. Burada da başkanım sizleri yanıltmışlar. Yani bir vatandaş olarak yanlış anlamayın, akıl verecek durumunda değiliz. Burada sanki ava gösterilerek bize, yani hedefi küçülterek bize burayı vatandaşa duyuru asılarak çimento beton santralı adı altında duyurular asılmış. ÇED gerekli değildir. Hem beton santralı için hem de klinker çimento fabrikası için alınmış. Doğru verilen rapor bence adil değil. Ama belediye buraya ruhsat verdi başkanım. Vermeyebilir miydiniz bilemiyorum. O sizin takdirinizde. Ama içinde bulunduğumuz durum çok vahim. Sayın Başkanım, heyetiniz teknik olarak ben bunu incelediyse aleveysi ve layın. Ama ben gerçekten bunu anlamak istiyorsanız yapay zekaya sorun, en tarafsız, en doğru burada ne üretilecek tek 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 hepsini sayıyor başkanım. Bu çerçevede, bu çerçevede bitiriyorum Sayın Başkanım. Biz size akıl vermek yetkisinde, konumunda değiliz ama siz cesaret gösterdiniz.